Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Roblox'ta üç iki bir patlama işte roket oyunu oynuyoruz. E, arkadaşlar benim sınırsız çantayı almama çok az kaldı. Gördüğünüz gibi elmasım dört bin yedi yüz yirmi beş, bir de rebirth'im yedi. Yani o kadar geliştim arkadaşlar. Şuna basalım. dört yüz, tamam yaparım, çok kolay bu. Niye olmadı? Bu arada arkadaşlar e, bu oyun gittikçe kolaylaşıyor. Yani Rebirth ata ata kolaylaşıyor arkadaşlar. Şimdi e, burası bu durumda. Bu dolandırıyor. Eğer üç ada, üç adadaki elması daha alırsam e, şey, sınırsız çanta alabileceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen bitiyor. Ama e, şimdi şuradan şu roket hızını arttırdım. Böylece daha hızlı oluyor. Daha az kalsın oluyormuş arkadaşlar. Neyse şimdi bulut şimdi buraya yapalım. Bu arada arkadaşlar e, kırk bin yapmanızı da önermem. Yani hani mavi roket alıyorsunuz ya. Bakın kapasite bin beş yüz yapın, alın. Kapasitesi bin beş yüz olan çantayı alın. Ve kırk bin yapmayın, kırk bir bin yapmayın, daha az yapın. Ama kaç yapın ben de bilmiyorum. Neden kırk bin yapmayın diyorum biliyor musunuz? Çünkü çok uzun sürüyor. Bir de fazla bekletiyor arkadaşlar. Tabii öner, yani hem öneriyorum hem de öneriyorum. Yani önermeme sebebimi, sebebimi söyledim, sebebini söyledim. Önerme sebebi de iki milyon veriyor. Ama işte neden olduğunu siz biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ee, bir şey alalım. Şöyle resetleyelim arkadaşlar ilk önce. Bu videoda sınırsız çantayı alacağız arkadaşlar. Şimdi roket alalım ilk önce. Kaç var? iki bin var. Binli alacağım. Binleri alacağım o zaman. Şimdi çantalardan olanını alayım. Çanta alayım yani. Evet arkadaşlar. Ee, ya şimdi e, uzun süreceğini hiç sanmıyorum arkadaşlar. Yani Yani sınırsız çantayı alacağımı uzun sürece sanmıyorum. Çünkü bir iki yüz elmas daha alsam o sınırsız çantayı alacağım arkadaşlar. Sınırsız çantada beş bin elmas. Ben dört bin sekiz yüz yirmi beş var. Hatta ben bayağı he-, harcadım elmasımı. Şu oyundaki elmasımı. Normalde hiç bak bir kere bile harcamasaydım arkadaşlar. E, şimdiye kadar o sınırsız çantayı almıştım. Tamam mı? Şimdi ben bayağı fazla yakıt yapacağım. Arkadaşlar bir bin yap bin, bir bin yapalım yani arkadaşlar, değil mi? sekiz yüz. Bu arada arkadaşlar ben e, şöyle şöyle diyeyim. Tek bir tam taşla iki yüz ay işte dört yüz tam dört yüz var. Şimdi arkadaşlar hemen iki saniye bir saniye eklemek için yirmi bine bastım ve ateşliyorum. Arkadaşlar bir iki ada daha e, bir iki adadaki daha bir iki adadaki de e, şey siz anladınız arkadaşlar. Bunu alalım. Evet arkadaşlar, tabii arkadaşlar bakın bu oyunda parası çok olanlar en öne geçiyor. Ama arkadaşlar bu oyunda parası çok olanlar birinci olmuyor yani arkadaşlar. Rebirth'e göre e, oluyorsunuz. Bunu bilin. Rebirth'e göre oluyorsunuz arkadaşlar. Parayla hiçbir alakası yok yani anlayacağınız. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Sanırım oraya da geçer. Evet geçmiş bile. Yani geçer diyecektim. Bir defa zor birazcık. Çok az. Arkadaşlar bu arada ben hiç almamıştım bu sınırsız, sınırsız çantayı ve bu şeyi. Şu anda ilk defa aldım arkadaşlar. Son son yüz arkadaşlar. Ve şimdi ee, buraya da yapıyoruz ve beş bin elmas hatta üstü oluyor. bir, dört, iki, üç bin. Arkadaşlar şimdi geliyoruz. beş bin oldu arkadaşlar. beş bin, beş bin yirmi beş elmasımız oldu. Şimdi arkadaşlar hazır şöyle reset diyelim. Artık çanta sorunu yaşamayacağım. Sadece roket sorunu yaşayacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar alıyorum. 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 Ve aldım gitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık sınırsız Çantam var. Gördüğünüz gibi. Ve bu dünyanın, yani oyundaki dünyanın en iyi şeyi silahlısı bu. Şimdi kaç yapalım arkadaşlar? Abi dur lan, ilk önce roket alayım arkadaşlar. Sadece roket sorunu yaşayacağım. Çok iyi aga. Bakın arkadaşlar, hayallerim buydu. Kaç yapalım sizce? beş yüz yapalım. <laughs> Yok o kadar değil. Kaç yapalım arkadaşlar? He. altmış bin yapalım. Evet evet arkadaşlar, altmış bin yapalım. altmış bin yapacağız. Abi bütün hayallerimde bu vardı. Hesabım silinirse bak, bak şimdi arkadaşlar, hesabım silinirse şu anda sinirden çıl, çıldırmaktan da sinirden çıldırmaktan sinirlenirim, sinirlenmekten çıldırırım, patlarım hatta. Çünkü hayır yani o kadar emek harcadım yani arkadaşlar bu çanta için. Şu an arkadaşlar ne kadar mutlu olduğumu bilmelisiniz. Bayağı bir mutluyum şu anda. Sınırsız çantayı aldığım için. Ya ben e, bu kadar kısa süreceğini beklemiyordum albümün. Yani zaten uzun sürdü. Ama sonlarda kısa sürdü yani arkadaşlar. Çok iyi yani. Siz de elmasınızı hiç harcamayın ve yedi bin ve yapın. Hem bunu hem de bunu alın. Aynı anda alın. Ben öyle yapmadım. Neyse arkadaşlar. Şimdi biz altmış bin yapacağız. Şu an üç bin oldu arkadaşlar. Ay ben şu anda sevinçte havalara uçuyorum şu anda. Bu arada arkadaşlar benim e, anlamadığım bir şey var. Benim hesap var ya, Ro Roblox şey ne Roblox hesabı ya. Şey YouTube ve diğer e, LoL ve Valorant'taki hesaplarım. Onlar kendisi kendi kendilerine oturumları kapatıyor arkadaşlar. Bunun nedenini söyler misiniz? Çünkü sürekli oturum kapanıyor yani arkadaşlar. Nedenini bilen varsa yazsın. Evet, çok güzel içtim. Öyle güzel içtim ki havai fişek oldu. Arkadaşlar bu arada gerçekten nasıl, gerçekten mutluluktan havalara uçuyorum aga. Mutluluktan havalara uçuyorum oğlum. Evet arkadaşlar. Abi şu anda tek su yaşayacağım sorun e, roket sorunu aga. Bir dakika bir çantalara bakayım. Arkadaşlar.
Bakalım bir dakika. En son çanta kaç kapasiteli? dört bin. Ee, ben onu geçtim. <laughs> Arkadaşlar bu oyundaki dünyanın en şu anda en iyisini aldık yani. İşte arkadaşlar. En iyi toplayıcı ve en iyi çantasını aldık. Tabi ikinci bölüm arkadaşlar. Peki size bir soru. Mesela diyelim siz bu oyunu, bu oyunda yirmi rebirsiniz. Bunlar, bu ikisi eşya var. Ve siz eş bir ne yapardınız? Mesela insanlara yardım eder miydiniz arkadaşlar? Ee, yani ben, ben e, ederdim yani şey. İnsanlara yardım etmeyi tercih ederdim ben arkadaşlar. Yani bir yardım etmek iyi bir şeydir. Aga. Arkadaşlar şu anda bana küçük büyük e, taş olsun hiç fark etmez, direkt alacağım. Önüme geleni alacağım arkadaşlar. Önüme gelen taşı alacağım. Arkadaşlar e, hedefimiz hedef e, şey hedef benzin altmış bin. Bu arada arkadaşlar çoğunuz abonelikten çıkmış. Kanalımın abonesi üç binden iki bin dokuz yüze düşmüş. Neden yani şimdi arkadaşlar ben anlamıyorum. Neden abonelikten çıkıyorsunuz? Ee, ben bayağıdır video atmıyorum diye mi şey çıkıyorsunuz abonelikten? Neden yani? Neden abonelikten çıktığınızı ben anlamadım şimdi. Yani benim hedefim ee, kaç hedefim kaç abone olduğunu bilmiyorum. Açıklamamda görürsünüz kaç ee, şey hedefim kaç abone olduğunu işte. Hayır, şimdi anlamadığım bir şey var. O da zaten söyledim size. Niye abonelikten çıkıyorsunuz? Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Videomuza e, evet, dokuz bin seksen, dokuz bin seksen oldu. Arkadaşlar artık istediğim kadar benzin koyabilirim buraya, bu çantaya. Mesela bir milyar. <laughs> Tabii arkadaşlar bir milyar benzin koymak için birkaç yıl veya bir, bir yıl veya birkaç yıl çalışmak gerek. Bu oyunda aralıksız durmak gerekir. Yani aralıklı ama uyuyacağız tabii. Başka hiç bir oyuna girmeden en erken saatlerde oyuna başlamak, geceye kadar aralıksız oynamak, oynarsak bir yıl veya bir yıldan fazla belki bir milyar yapabiliriz. Abi, abi yani aşırı zor aga. Yani işte arkadaşlar siz bunu alsa bunu bu bu ikisini alsaydınız sevinir miydiniz? Yorumlara yazın.
Bir dakika dur arkadaşlar. Bir şey bak, bir şey, bir şey bakacağım. Ha. Ben şunu alacağım ya da yok ya arkadaşlar, ben bunu almayacağım. Ee, bu ikisini alacağım. Bu, ne, bu neymiş? Ay dur, bu ne bu? Ha şey, benzini yüzde yirmi beş daha daha yavaş e, şey şey yapıyor. İndiriyor sanırım. Bir bakayım. Türkçe çevireyim arkadaşlar. Evet. He. Bir şey anlamadım ama neyse arkadaşlar. Geri İngilizce yapalım. Tabii ben İngiliz değilim arkadaşlar. İngiliz olsam Türkçe konuş konuşmazdım. Bu da hız. Bu da para. Zaten görünüşünden belli oluyor. Arkadaşlar acaba altmış bin yapsam sonra gider miyim bu roketle? Yani şu şu roket, şu roketle gider miyim acaba? Valla ben çok merak ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şey bakın bu arada e, ben ikinci bölümü çekeceğim ama biraz sonra çekeceğim. Çünkü alt e, çünkü işte olmuyor. Bazen o yeşil, hani arkadaşlar şu ekranın e, sol üstte yeşille hoparlör bir şey var. O yeşilin üstünde bir kırmızı bir şey işte siz anladınız, kırmızı bir şey belirliyor. Yani video çekilmiyor. Sonra kayboluyor. Yani o zaman video çekemedim anlamına geliyor.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Biraz sonra çekebilirsin demek istiyorum yani arkadaşlar. Ben ikinci bölümü biraz sonra çekeceğim. Devam acaba acaba canlı yayın mı yapsam? Canlı yayın yap yapabilirsem canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Ama yapabilirsem olur. Neyse arkadaşlar, ikinci bölümde görüşürüz. Bay bay.